Öncelikle benim burayı keşfetme hikayem biraz daha buraya geldiğimde ele alınabilecek bir netlerim yoktu. Buraya geldikten sonraki geçen zamanda netlerimde hem artış bulundu hem de bu beni iyi etkiledi. Çünkü burada yukarı çıkıp denemeleri çözdükten sonra burada denemeleri kontrol edip yapamadıklarımızı, boş bıraktıklarımızı gidip soruyoruz. Bunlar da bize ekstra bir daha bilgi katıyor. Ders çalışma alanlarımız var. Yukarıda sessiz ders çalışma alanlarımız var. Sessiz çalışmak isteyenlere, birlikte soru çözmek isteyenlere, birlikte soru çözebilecekleri sesli alan ders çalışma yerleri var. Oturma yerlerimiz var burada. Kahve içme yerimiz var. Yani bura genel olarak sadece bir kütüphane olarak değerlendiremeyiz. Daha çok her türlü yardımlaşma, her türlü bulunabilecek etkenler bu kütüphanede bulunduğunu düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde buraya geldim. Netlerim çok düşüktü. Sonrasında işte Türkiye geneli yapılan denemelerle birlikte işte yanlışlarımı analiz ede ede, açıklarımı kapata kapata işte ders konusunda belli bir başarıya ulaştım şu anda kendi çapımda. İşte dersten sıkıldığımız zaman aşağı inip arkadaşlarımızla oturabiliyoruz, kahve içiyoruz. Yukarıda sessiz çalışma alanı var. Orada sessiz çalışılabiliyor. Zaten denemeler gayet güzel, başarılı yayınların denemeleri. Yani ben memnunum ve böyle hani çok baskılı bir ortam da yok. O yüzden herkes böyle istediği gibi çalışabiliyor. Ben memnunum yani.